Neden bitmez bu karlar olası yazgın? Neden bir çatlak bulunca daha derinden vurursun? Bu mu cevabın? <Gülüşmeler> Al o zaman! Al! Al canımı! Az ülkemin yarısını aldın! Al indi! Doy! Bir hanı en zayıf anında al! Az evvel, seni tahtından indirip canını almadıkça durmayı izlediydin. Neden canımı kurtardın? Daha vereceğin hesaplar var. Batu Gatik'inim seninle konuşmak ister. Batı Gök kanlığı hakkında. Yok. Ben savaşmak isterim. Savaş? Türk bekleriyle mi savaşırsın? Ülkemi kurtarmak için savaşmak isterim. gidiyoruz. Bence Batu Goya söyle. Teyzesi olacak o, Çolpan Hatun'un canını alırsan bana kızmasın. Sen de Çolpan Han gibisin. O da incitir, karşındaki incitmiş gibi yapar. Az önce Gök Tengri'ye yakarırdın ya. Sen inciten Gök Tengri değil, onu inciten sensin. Türk beklerinin canını alarak yurdunu yitiren sensin. Başkası suçlu değil. Boy beklerinin çerilerini de keseceğim. Hadi. olsun savaş çıktı. Haydi. Batuka'ya söyleyelim. Ne yaparsın Balamir? Pekmez görmüş bala gibi şensin. Yeni yurt kuran hangi bir şenim? Çoban hatun. Yeni devletin adını düşünürdüm. Buna han tahtında karar versin Balamir. Hem de erkendir. Hangi kişi benim? Buna ben karar veririm. Kurultay karar verir Hana. Yeni devlete yeni töreler mi türetirsin? Kurultay mı istersin? Bunu töre ister Balamir. Yeni devletin tahtına mı göz dikersin Çohpan Hatun? Kurultay yapsak... ...karşıma Hana olarak mı çıkacaksın? Uzayıcı olarak çıkacak değilim ya. Çıkarsam Han adayı olarak çıkarım. Ama başka adaylar da çıkabilir. Kim bilir? Kutuyu tutsak çadırına bağlayın. Skull, Batık nerede? İçeride. Kırış ulu ece olma düşleriyle uğraşır. Babama katılalım. Ha? Ondan sonra sen han olursun. Ne dersin? Ülke bölündü, ülke. Bir kere de kendini düşünme. Kır çiçek bir kem. Hani baban seni öldürürdü? Şimdi o zafer sevinci içindedir. Tam bağışlanmak için yalvaracağımız vakit. Haydi. Batı Gökkan'ına gidelim. Gel benimle.